Yepyeni bir videodan da herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Biz bugün Asil Toş'umla ne yapacağız biliyor musunuz? Anne oğul günü yapacağız. Bir de benim Asil'e bir sürprizim var. Asil'in çok gitmek istediği bir yer vardı. Şu an kendisi hatırlamıyor. Düşündü düşündü ama aklına gelmiyor. Bir sürü şey saydı ama onu saymadı. Görünce çok sevineceğine eminim. O yüzden bugün anne oğul günü yapalım dedik. Bir de benim şu tırnaklarımı çıkarttırmaya gitmem lazım artık.
Zeppelin'e mi gideceğiz?
Hayır, zeppelinci.
Ya sen nereye gideceğiz?
Hayır, söylemeyeceğim. Tırnaklarımı çıkarttırmam lazım. Saat 5'e de onun için randevu almıştım. Söylemeyeceğim sürprizi. Hadi bakalım. Şimdi geldik. Asil yolda beni bayağı bir darladı. Sürpriz şu mu, bu mu, o mu? Bir tane tahmini tuttu gibi. <laughs> Ama ben yine de evet ya da hayır demedim.
Doğru mu?
Çünkü görsün istiyorum. Hadi bakalım. Sen önden çık merdivenleri.
Anne ilk önce o yere gidelim, sonra bisiklet yerine gidelim.
Sen önce önden çık bakayım merdivenleri. Koş. Hadi bakalım.
Gidelim.
Devam, devam, devam. Asil sürprizi tahmin etti. Onu Magnum Store'a götürüyorum. Hemen birinci katta girişteymiş. Kapıdan ilk girince görecek diye tahmin ediyorum.
Anne ilk önce sürprize gidelim, sonra bisiklet.
Hadi yürü bakalım. Asiltoş bu Magnum Store olayını çok istiyordu. Kendi Magnum'unu yapma olayını böyle videolarda falan görüyordu YouTube'da. Çok hevesleniyordu. Burada da Bursa'da da sur yapıyı açılmış.
Ben zannettim ki büyük bir yer.
1 Ekim'e kadar böyle bir stand açılmış. Ben de öyle büyük sandım. Hani tamamen hepsini kendisi yapacak sandım ama kendisi yapmıyor. Yani böyle seçiyor. Onun seçimine göre ona özel Magnum yapıyorlar gibi oluyor ama yine de Asil'in hoşuna gitti. Şimdi Asiltoş'a bisiklet bakmak için Decathlon'a geldik ama ilk girişte böyle çadırlar varmış.
Çok heyecanlıyım.
Fatih'le bu sene bir çadır ekipmanları tamamlama planımız var. Aslında Asil gelsene bir çadırların fiyatlarına da bakalım.
Gözlerini kapat. Bak oraya bak.
Kapattım. Aç bakayım.
Aç.
Tamam.
Hamak.
Evet, hamak da. Bu bize küçük Asil. Bu da küçük. Biz şu ikililerden almamız lazım.
Biz böyle büyük.
Aslında bu bize çok da şey değil ha Asil. İşimizi görür gibi şu. Fiyatı neymiş? Orası üst değiştirmek için. Fiyatı 2700 liraymış. 3 kişilik diyor. Bence bu bizim için iyi. Sonra Asiltoş baksana böyle şeyler alırız.
Anne.
Şişme.
Hamak da alırım.
Şöyle şişme yatak. Tabii ki hamaksız kamp olur mu?
Anne bu ne kızak?
Aslında şunları alacağımıza uyku tulumu alırız.
Bu kızak.
Bu şey Asil.
Kızak. Aa buldum.
Uyumak için.
Şöyle hamaklar var. Hamaksız olmaz zaten.
Anne bu bize yeter mi?
Bir keresinde biz yine Decathlon'a gelmiştik.
Anne bu bize yeter mi?
Çadır yetmez. Decathlon'a gelmiştik bir keresinde, çadır bakıyorduk. Asil bir tane çadırın içine girdi. Telefon buldu. Birisi iPhone telefon <laughs> düşürmüş. Gittik teslim ettik falan.
Bu yeter bence.
Aa Asil, bunun da rengi çok güzelmiş.
Yetmez dersen çüş.
Bunun rengi çok güzelmiş ama fiyatı daha fazla. Neden acaba? Ne farkı var? Şuna da bakabiliriz. Bu da 4290'mış. Bu daha güzel gibi.
Hadi biz çadır mı bakmaya geldik?
Bunun rengini sevdim ben Asil.
Biz çadır mı bakmaya geldik, bisiklet mi?
Tam bisiklete de bakacağız.
Ama
Bak bunu biliyor musun Asil? Ay şunlar o kadar ucuzdu ki.
neyi?
Zamanında almadık bunları.
Neyi bu ne?
Bak kafana takıyorsun.
Biliyorum. Nasıl olacak kafama?
Yani böyle 30-40 lira bir şeydi herhalde. Şimdi 195 lira olmuş. Bu şimdi senin kafana göre şey ya. Küçük ya anneciğim.
Yaktım ışığını.
Gel bakalım. Asil bak. Sana da bir tane.
Anne bu ışık renk değiştiriyor bak.
Evet. Hadi bırak onu. Bak senin bir tane var şeyin ama artık küçüldü sana. Şunlardan almamız lazım Asil.
Nasıl olsun bu?
Hı? Bence de ya bu ya da o turuncu. Hadi gel. Şimdi Rossmann'dan çıktık. Aldıklarımı size gösteririm.
Bunu alalım.
Hemen yanında da oyuncakçı varmış. Şimdi Asil Toş'la olmazsa olmaz oyuncakçıya girdik.
Bu kaç TL'ymiş?
Buradan bir şey almadan çıkarmayacak bizi. Asil, şu zeka oyunlarına bakalım bebeğim.
Bunu alalım mı? Bu küçücük.
Asil ya ne ki bu? Ne? Hiçbir şey, bir özelliği yok bence. Basıyorsun araba fırlıyor o kadar. Ya bence bir özelliği yok. Yani zeka oyunu alsak hepimiz beraber
Zeka oyunu ne alıyoruz? Benim zekam var zaten.
Da zeka. Bana bak, hep beraber oynarız ailece. Aa. Tamam ama çıkarma. Çıkarma. Burası küçülmüş ya sanki. Bakar mısın? Hadi şu zeka oyunları bölümüne bakalım.
Bunu alalım.
Sen ne kadar seviyorsun ayıcık ya.
Sonic.
Yemek yemeye geldik ve Asil dayanamıyor. Oyununu açıyor şu an. Yemek gelene kadar oynayalım mı anne diyor. Şu şeyi aldık. Oyununu bir göstersene.
Maalesef.
Bir kaldır bakayım.
Gösteremem.
Neden?
Sürpriz.
Beraber aldık zaten. Şimdi yemek gelene kadar bunu oynayacağız.
Ama bunu ben nasıl atacağım? Yok. Sıra sende.
Hadi bakalım. Ben de mi? Ya.
Giriyordu.
Biz dışarıda gezmemizi bitirdik ve eve geldik. Tırnaklarımı da çıkarttırmaya gideceğimi söylemiştim. Şöyle çıkardım. Ya bu kalıcı ojeyi kullanması, yaptırması falan güzel, keyifli ama çıkarması berbat bir şey bence. Hiç hoşlanmıyorum o çıkarma kısmından. Böyle tırnaklarım yanıyor gibi hissediyorum şu an. Hiç rahat değilim. Neyse ama sonuç olarak çıkardım. Böyle ellerim falan da bir hafifledi, rahatladım. Şimdi maviş. Şimdi birkaç ufak böyle bir alışveriş yapmıştık Asiltoş'ta gezerken. Size hemen onları göstereyim. Tabii ki de önce Toy Shop'a girdik. Asil'e şöyle bir şey aldık, oyuncak aldık. Bunu hatta orada da oynamıştık. Size de gösterdim böyle. Asil bayağı hoşuna gitti. Bayağı onun ilgisini çekti, oynadı. Güzel oldu. Böyle ailece oynarız. Vakit geçiririz. Onun dışında Mavi'ye uğradım. Kot pantolon almak istiyordum Mavi'den. Şöyle bir tane yeni sezon gelmiş. Böyle bir kot pantolon aldım. Görünüyor mu bilmiyorum. Rengi falan bayağı hoşuma gitti. Bedeni de güzel oldu. Bu arada normal aldığım bedenden bir beden küçük aldım ve tam oldu. Zayıflamışım. Bu mantis işe yarıyor sanırım. Çok ben fark etmiyorum ama şimdi pantolon deneyince fark ettim. Bir beden küçüğünü istemek zorunda kaldım. Bir de şöyle bir pantolon aldım. Bu böyle kumaşı daha ince, yazlık, böyle bebe mavisi bir kumaş. Yine bu da çok güzel. Yazın sıcak havalarda rahat olacaktır. Çünkü yazın kot giymeyi ben çok sevmiyorum. Bir de şöyle bir tişört gördüm. Bu da çok hoşuma gitti. Bunu da almak istedim. Bunu da aldım. Mavi alışverişim de bu kadardı. Sonra bir de Rossmann'a uğradım. Onu söylemiştim sanırım. Rossmann'dan da aslında öyle çok acil ihtiyaçlık bir şey yoktu ama girdim. Şöyle bir üçlü Dali'nin ıslak mendilini aldım. Çantada taşımak için. Güzel oluyor. Onun dışında yara bandı bitmişti evde. Aklıma gelmişken oradan yara bandı aldım. Sonra duş jeli kalmamıştı. Bunu birkaç yerde görmüştüm. Güzel diyorlardı. Kokusunu falan da beğendim. Bir denemek için bundan aldım. Ama fiyatı güzeldi. İndirime girmişti. Sonra şunu çok kullanıyorum. Domol'un fırın temizleyicisi. Bende bir tane var ama bu da yine indirime girmişti. Fırsat ürünü bölümüne düşmüştü. Bunu da böyle stoklu olsun diye aldım. Sonra şöyle bir Dali'nin kolonyasını aldım. Bunu şey yaparım. Dolaba koyarım. Böyle serin serin. Seviyorum ben böyle. Gül suyu var bir tane. Onu da öyle yapıyorum. Dolapta tutuyorum. Sonra şu peçeteyi çok beğendim. Böyle bir masa örtüsü de almak istiyorum ama peçete çok hoşuma gitti. Bir tane de bunu aldım.
Bir de Rossmann'da ne alaka ama şu kahveler normalde marketlerde 30 lira falan. Petrollerde 30 lira. Marketlerde 25 lira falan. Rossmann'da 17 liraya, 40 lira üzeri alışveriş yapana 17 liraya düşüyordu. İki tane de bundan aldım. Bunları ben içmeyi seviyorum. Yaptığımız alışverişler bu kadardı. Bunları da size göstermek istedim. Şimdi artık bugün ne yaparız bilemiyorum. Fatih gelecek biraz sonra işten. Onu bekliyorum. Ama bugün pazartesi, çarşamba günü Asil'in sınıfındaki velilerle bir yere gidelim. Orada biraz vakit geçirelim akşamüstü dedik. Oraya giderken belki çekerim, belki orayı çekerim, bilemiyorum. Ama artık bugünlük bu videoyu burada kapatıyorum. Çarşamba günü devam ederiz. İzlediğiniz görüntülerin birkaç gün sonrasından hepinize merhaba. En son o görüntü, az önce izlediğiniz görüntülerin üzerinden birkaç gün geçti. Sanırım orada da söylemiştim. Bugün Asil'in sınıf arkadaşlarıyla şeye gideceğiz. Parka gideceğiz anneleriyle falan. Şimdi böyle ufak tefek bir şeyler aldık. Geçecek misin oğlum? Onları biraz sonra size göstereyim. Ayarladım. Poşete koyacağım. Koyarken beraber yaparız. İki tane kargom gelmişti. Asil'e bir şeyler aldım. Hemen onları şimdi sizinle birlikte açalım burada. Ondan sonra da hazırlıkları yapıp çıkalım. Çünkü kızlar bekliyorlar muhtemelen beni.
Aynen kargo.
Çok da fazla geç kalmayalım. Ben hemen bir bıçak alıp geliyorum. Bıçağımı alıp geldim hemen. Şöyle ilk kargodan başlıyoruz. Bu kargo yanlış hatırlamıyorsam bir flash bellek almıştık. Odur diye düşünüyorum. Aynen o. Asil'in sünnet videolarını bize vermek için bizden bir flash bellek istemişlerdi. O zaman yoktu bizde. Sıfır olması gerekiyormuş. Açılmamış olması gerekiyormuş. Kargoyla geldi şimdi. Şöyle bir tane SanDisk'in 32 GB flash belleğini söylemiştik. Bunu da düğün salonuna bırakalım yarın Asiltoş. Şurada dursun.
Anne. Anne.
Diğer kargomda Asil için aldıklarım var. Şöyle Asil de görmedi. Bakalım beğenecek mi? Asil'e kış için bir şeyler aldım. Böyle uygun fiyatını düştüm. Bunu Instagram'da bir butikten alıyorum. Eğer unutmazsam buraya bırakırım. Bir dakika anneciğim.
Niye yumuşak?
Şunu aç bakalım. Şu birinden başlayalım. Oo, sen bunu... Aldığım butik her ürünün yanına böyle bir de haribolar gönderiyor. Asil'e hediye bunlar da. Diğer üründe de pakette de bunlar var. Şöyle yine bir eşortman takımı aldım Asil'e kış için. Mickey Mouse'lu. Bir de şöyle bir takım aldım. Şöyle bordo. Bu Asil'e küçük mü sanki ya? Yo, bunu da 10 yaş aldım. Asil bu sanki sana biraz küçük mü ya bakayım?
Yani 9-10 yaş ama bu küçük gibi anneciğim. Neyse olmadı. Bunu da değiştiririz. Sıkıntı yok. Zaten hep alışveriş yaptığım sayfa. Sorun çıkaracağını sanmıyorum ama diğerleri de 9-10 yaş. Bu da 9-10 yaş ama bu biraz kalıbı küçük gibi. Neyse. Şimdi parka gideceğiz. Yanıma neler aldıklarımı size göstereyim. Şöyle bir poşetim var benim. Bunu kayınvalidem nereden aldıysa bilmiyorum ama çok beğendim. Bana hediye etti sağ olsun. Bunu çok seviyorum. Böyle cüzdan gibi oluyor. Kapanıyor. Sonra da böyle torbaya dönüşüyor. Bunu ben çok severek kullanıyorum. Şimdi bunun içine neler koyacağım biliyor musunuz? Şöyle zaten sandalyelerde falan oturacağız. Biraz yanıma sıcak su aldım. Bu 1 litre alıyor. 1 litre sıcak su aldım. Kahve yaparız ya da sallama çay yaparız diye düşündüm. Çocuklara lazım olur diye ıslak mendil alacağım yanıma. Sonra bir arkadaşım soğuk kahve yapacakmış. Herkes bardağını getirsin dedi. Herkes böyle bir büyük bardak istedi. Bunu soğuk kahve içeriz diye alıyorum. Yine soğuk kahveler için şöyle evde plastik pipet bulunduruyordum. Bu pipetlerden aldım. Belki kızların yanında yoktur diye kızlar için de aldım. Sonra çay getiren arkadaşlar olacak termosta. Çay için de bu bardağımı aldım. Şeker zaten kullanmıyorum. Çocuklar yer diye şöyle bir cips vardı evde. Bunu ekliyorum. Bir de yine belki yeriz diye böyle bir gofret ekliyorum. Başka da bir şey almıyorum. Gerek de yok gibi. Zaten park yakın. Sandalyelerimiz zaten arabada. Bir de küçük bir masam var. Onu da götüreceğim. Şimdi biz çıkıyoruz. Çok oyalandım. Geç kalmak istemiyorum. Kızları da ben alacağım çünkü. Hadi bakalım. Parkta görüşürüz. Biz şöyle üç arkadaş şimdi geldik. İkisi de yoldalar. Onlar da gelmek üzereler. Zeliş çocuğun altını değiştirmeye şu karşıdaki kafeye gitti. Ayşe de markete uğradı. Ben de şimdi burada Ecrin Toş'la tek başınayım. Değil mi Ecrin? El salla bakayım. Kendini izleyecek misin YouTube'da? <laughs> Böyle Ecrin'le biz de onları bekliyoruz. Burası yeni yapılan bir park. Kayınvalidemlere de çok yakın. Gayet de güzel böyle oturma alanları yapmışlar zeytin ağaçlarının altında. Şöyle şurada top oynama yeri var çocuklar için. Şurası yine salıncaklar, tırmanma alanları falan var şuralarda. Şurada da spor aletleri var. Şurada da yine bir saha var. Böyle gayet güzel bir park olmuş. Epey de dolu yani, insanlar bayağı geliyorlar.